En temizi.
Neyse araba ararken TPP oynayalım hadi.
<laughs> Ya FPP'de de araba bulamazsın ki kardeşim yani. Küçücük cam.
Yarışta FPP'ye geçelim.
Nasıl geçiyorduk lan ha? Baksana buradan.
Aa, araba buldum. Şansa bak.
Aşırı farklı geliyor lan oyun.
Aha. Bu oyun biraz dengeli olacak gibi.
Hayda. Kaç level?
2.
4 level ya, çok bir şey değil.
İyi.
Bu arada ben bunu çok oynamadım ha. 4'ü daha çok oynamıştım.
Sıkıntı yok. Aha, araba gördüm.
Bahanemi de söyleyeyim mi?
<laughs> Ya, yani bu çok geçerli bir bahane mi emin olamadım da yani tabii.
Yani haritayı bilmiyorum. Taşa maşa çarparsam benim suçum değil yani.
Kardeşim yani 200 kilometre 200 kilometre bir harita yani hani. Ben de bilmiyorum haritayı. <laughs> Lan yanlış iş. <clears throat> Sana kızıyorum Osman, çılgınlarcasına seveceğim bir... Sana kızıyorum Osman virgül. Çılgınlarcasına seveceğin bir oyun ama ünlem ne zaman? <laughs> Reality ben hiç sevmem diye düşünüyordum. O kadar da şey olmadım ya. Yani bir ara oynamıştık biraz. Mini kaç. Kaç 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 kaç. Mini'yi burada da sevmiyorum.
Mini'yi yenersin ya.
PUBG'de de sevmiyorum. Kaç. Devam baba. Harita. Daha doğru devam.
Abi bir duman muman bir şey yok mu ya mor?
Benim buralarda mini vardı Tete.
Kuruduk ya, bu neymiş? Seri seri
<laughs>
Burada da mini var.
köz getir.
<laughs> Seri seri göz. Uy.
Gel benim burada bir tane vardı man, istiyorsan gel.
Ha buldum buldum.
Oyunun sesler mesler de bozuk. Oyun mahvolmuş gerçek diyorum var ya. Yani şu an asla ciddi oynamayı çok pis kafayı çıldırırsınız gibi hissediyorum. Haberiniz olsun. Böyle bir sağdan soldan mı gitsem acaba ya? Soldan gideceğim. Regulus hoş geldin. <clears throat> Gerçekten mini yerine bir level'la gezerim daha iyi. En azından rakip bir şey olur. Bu bir level deyip rehavete kapılır. Solda biri var. Alana bakalım. Böyle bir selamünaleyküm diyelim bakalım. Kaç level lan o? 4 lan o. Yener miyiz? Tuzağa düşecekmişim gibi hissediyorum. Selamünaleyküm.
400 meters, turn left.
<clears throat>
Yenersin.
Turn around when it is safe to do so.
Sıkıntı yok. <clears throat> Oo, piramitlerin arka tarafı. Sağdan gideceğim.
Elenmeye hazır ol diyor. Nasıl şey yapıyorduk lan? Elenmeye hazır ol kardeşim. Allah. Sıkıntı yok.
<laughs> Ya bu kim acaba ya? <laughs> Stadyumun etrafında 3 tur falan attık. Kovalıyorum adamı. Tersten mi dönsem acaba?
Sıkıntı yok.
Alan verdi.
<laughs> Hayır. Aha, o da çarptı, çok güzel.
Oğlum bu baya bir levele yetişmiyor lan bu araba.
Ne o?
Mini.
Lan mini çok kötü, çok.
Evet, mini çok kötü ya.
Ya biliyorum kötü olduğunu da mecbur aldıydım yani.
Baba hiç imkan yok, kaç. Yani mini'yi gördüğün an direkt. Tertemiz baba. Tertemiz. Şu kaç level? Onu alırız. 3'müş. Hadi güzelinden bir buggy. <clears throat> Buggy dedi mi lan bu? Oyun, sesler, mesler. Müzik yok oyunda.
Yayıncı modu mu açtın?
Bizi açalım. Ne o? Ha, yayıncımız zaten açıktı da. Direkt gidip geri döneriz.
Git şuradan.
<clears throat>
Şşş.
Bu adam beni nasıl geçti ya? İnanılmaz.
Ah be.
Lan oğlum.
Üzüldük. Çok.
Ah be.
Bunun müziğini nereden? Ah tamam, buldum.
Aha. Duman buldum abi bir tane. Bunu değiştireceğim ne olursa olsun. 2 level olsa bile onu alacağım.
<laughs>
Evet 2 level. Peugeot 205'e geçtim.
Direkt gidip oradan geri döneceğim. En iyisi.
En azından hafif araba çabuk hızlanır. Ya oğlum.
İleride biri var, onu tuzağa düşürebilir miyiz?
Hıh, aferin in aşağı. İn aşağı. Aha.
Tete burada. <clears throat>
Sesim geliyor mu?
Tete sen kaç level'sın? Beyaz mı senin araban?
Geliyor geliyor.
Tete?
Benim
Araban beyaz mı senin?
yok, beyaz değil.
Şu musun sen? La bu
Tete
Yok.
değil misin ya?
yenilecek galiba. Sesin geliyor falan dedi ya internet.
<laughs> İnternetim gitti.
Yok ya, kedi yine bir tuşa bastı.
<laughs>
<laughs>
Aha bir tane adam var.
Ezdik. Yendik değil, ezdik. Basit müsabeke.
Ya hayır ya. Duvara çarpmasam.
<clears throat> Ah be. Tamam 7'yiz, güzel.
Yenildim ben.
Sıkıntı yok, ben intikamınızı alacağım. <clears throat> Da bu araba yani bilmiyorum ki bu araba iyi mi? Bana pek iyiymiş gibi gelmiyor ama 7 level yani bir şeyler yapar herhalde en kötü. Kenardan içeri kat etme taktiğiyle birisini düşürebiliriz belki. Abo. Ormanlıkta bitiyor. <clears throat>
Tete sen de mi elendin Tete?
Elendim ya.
Hayda nasıl oldu ya?
Ah be.
Ya ters yönden bir tane adamı artık duman bulamayınca.
Ama dedim ben kesin elenecek diye. <laughs>
Duman bulamayınca bir tane adamı kıstırayım dedim. Eve çarptık gittik.
Ben de adamı stadyum boyunca kovaladım. Yetiştim. Ondan sonra adam beni dümdüz yolla geçti. Benden daha hızlı çıktı. Ben nasıl yetiştim anlamadım yani. <laughs> Yetiştiğim adama yenildim.
Ah be.
Üzdü.
Yüksek level mı? Yok. Onu göremedik.
Yansız bir oyundu.
Yani ormanlıkta bitiyor, bir tık sıkıntı. Hacıt. Duman konserde derim, nasıl bulacaksın tete? Diye bir espri. Millet 9 oluyor, 10 oluyor. Ne yapacağız biz?
Duman ararken alemiz duman oldu ya.
Mahvolduk.
Daha iyisi geldi bu arada.
<laughs> Vallahi devam soldan yani.
Eleyici de benim araba yok ya. Benim araba olsa var ya paramparça ederim herkesi de.
Neydi o arabanın adı?
Back mono.
Ah Back Mono. Allah şu kenarlardan falan birisini böyle bir uzağa düşürebilirsek. 8 falan olursak çok güzel olacak da bir tık zor gibi yani.
Selamünaleyküm kardeşim. Abo Funko. O çok hızlı. Kaç.
10 levelle mi karşılaştın ya?
Aynen. On geliyor.
Evet.
Gelme.
Geçmiş olsun. <laughs> Geçmiş olsun.
Kaç. Eleyici yarış birebir iptal oldu. <laughs> Güzel. Sıkıntı yok. Millet 9 oldu. 10 oldu. Biz bu el mahvolduk. Büyük ihtimalle de. Ya. Gelme lan. Alan neresi? Tam ortasındayız bir de bu. Kaç. Gel lan. O manyağa bak ya, nasıl geliyor.
Neredesin?
Bak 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 bak.
In 100 meters,
Adama baksana ya, gidişe bak.
2 level Joy'da görün Osman.
400 meters, turn left.
<laughs>
Benim de üstüme öyle gelmiştin.
Aha çarptı. Sıkıntı yok.
200 meters, turn right.
Biz de çarptık. İşte değil mi? Alırız vallahi. <laughs> Ona da çarptı.
Turn right.
Sıkıntı yok. Sakin. Yavaş. Yavaş.
Turn around when it is safe to do so.
Yavaş. Aa! Araba kalk. Ne oldu lan? Ne oldu, ne oldu? Ne oldu?
Aldım de.
Şaplığa bastık ya.
Helal.
Tamam şimdi. Bu hiç <laughs> hiç sevmediğim o arabayı ben aldım.
Artık birincisin ya.
Hadi bakayım. Bu araba sağa sola hiç dönmüyor bu araba.
Funko mu?
Bak hızlanınca önü kalkıyor. Sağa sola dönmüyor. Bak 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 bak, görüyor musun?
Aa evet ama o araba bayağı hızlı ya.
Çok hızlı. Ciddi manada uçuyor bu araba. Ama işte yani
Kung Fu.
Funko. Bekleyeceğiz baba. Onlar birbirini kovalıyor. Güzel. Temiz. Fazla getirecek bir şarkı. Peace Feature. <clears throat> Gidelim ileri doğru. <clears throat> Birebirler iptal olacak.
Nice. Tamam. Ya şu taraf falan verir herhalde diye düşünüyorumdur. O yüzden oraya doğru bir yaklaşacağım. <clears throat> Lan aslan parçaları. Baba 10 saniye bas. <coughs> Baksana önü kalkıyor arabanın. Allah! <laughs>
Turn around when it is safe to do so.
Ya arabaya bak. Aa süper. Dobarlan araba.
Recalculating route.
Baksana araba önü havada gidiyor ya. Baba baba baba.
Ama inanılmaz zor yer gelmiş bu arada ya.
Sıkıntı yok. Allah! <laughs> Arabanın gidişe bak ya.
Win mi geliyor?
Biz de.
Geldi gibi.
In 400 meters, turn sharp left.
Bunların sağından hiç riske girmeyeceğim. Allah. Yapma. Aa! Bir şeyler oldu.
Funko. <laughs> Funko sana çok çektirdi. Belli.
Sıkıntı yok.
Turn around when it is safe to do so.
O araba uçuyor yani. Gerçekten uçuyor. Hem mecaz hem gerçek yani.
In 400 meters, turn right.
Sakin araba, tamam, yavaş.
Aşağı in.
Yavaş. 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 Sakin ol. Basit müsabeke.
Oy.
Oyun çok basit arkadaşlar ya.
İlk elden de birinci olmaz.
Oyun mu değişsek ne yapsak?
Hadi o. Win aldıkça oyun değiş.
Kapattım ben. <laughs> Geri açmak 12'ye falan geliyor değil mi?
<laughs> İlk el.
Araba kazandı diyorlar.
Hayda. Abi araba yani dediğim gibi sağa sola çok dönmüyor. Ama yapacak bir şey yok. <clears throat> Nice.
Nice.